Gel bak, gel bak, gel. Gel bak.
Yok bu, bu, bu saatte kaldı.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu güzel ve güzide e, iş yerinin açılışını yapma şerefini de hep beraber biz yapacağız. Umuyoruz ve diliyoruz ki bu spor faaliyetleri ya da daha değişik etkinlikler hem insanların sosyalleşmesine hem de gelişmesine aracılık ediyor. Yani insanı daha mutlu kılıyor, daha başarılı kılıyor. Tabii sizler motosiklet kullanaraktan, eğer ifadem yanlışsa düzeltin, ee, aynı zamanda büyük bir sosyal sorumluluk da yapıyorsunuz. Yani çevreyle ilgili geziler yapıyorsunuz, diğer etkinlikler yapıyorsunuz. Birçok insanın göremediği şeyi siz rahat görüyorsunuz.
Abi siz şöyle döner misiniz?
Ben böyle mi döneyim?
Evet.
Tamam, böyle döneyim. Tamam.
Niye yoruluyorsun?
Tamam, durumu düzelttik. Tamam. Yani bu noktada aslında çok önemli bir iş yapıyoruz.
Konuşmacı olarak seni şey yapmamışlar abi.
Ee, ya.
Öyle, öyle konuş.
Öyle mi? Yok yok. Gerçekten biz zaman zaman işte yolda geçerken grup halinde göçen, e, seyahat eden ya da bir etkinliğe giden motosiklet severleri, motosikletçileri görünce insanlar şöyle, ya bunlar geziyor falan diyoruz. Sadece gezme eyleminin dışında da çok büyük sosyal sorumluluklar yapıyorsunuz. Yani hayvan haklarından tutunuz da çevre temizliğine, duyarlılığına varıncaya kadar birçok şeyleri sizler kamudan ya da sosyal yapıdan daha erken görüyorsunuz.
Saraya mı?
O açıdan e, bir etkinlik e, bağlamında e, bu çalışmalarınızın çok üst düzeyde yürümesini istiyoruz.
Ehliyet değil.
Bu iş yerinin de e, kazancının katlanarak ve artarak devam etmesini istiyoruz. Ve her şeyden önce de sizler zaten temel sağlık kurallarına, güvenlik kurallarına uyuyorsunuz.
Ya da
Bu da önemli bir şey.
Yok abi ya da tamam.
Hiçbirinizin tırnağına taş değmesin, hiçbirinizin en ufak bir kaza bile geçirmemeniz temennisiyle.
Kemal abi öğretti.
Ee, ama e, işte motorla ilgili ya da şeyle ilgili sorunlarınız olduğu zaman zaten adresi de biliyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ablamla birlikte açalım biz burayı. Ablam bir tane. Gel ablacığım. Bak şu tarafa. Bak ablam tutsun. Ha. Bir ablamla birlikte açacağız burayı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Herhalde makasla sıkıntı var mı gibi geldi bana.
Kesmiyor abi, kesmiyor. elli lira sıkışmış oraya.
Kaç?
elli ya abi.
Sınır belirleme. Böyle bir şey. Abla sen. Hadi bakalım abla.
Harbiden kesin.
elli lira atmak lazım. Evet. Hayırlısı olsun.
Ablam
Yok yok tamam, işine bak. Arkadaşlarına bak. Beğenirsin. Gel abi şuralara bakalım biz de. Gel abi. Ha, bakalım.